Merhaba, Momentos kanalına hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün notlardan bahsetmek istiyorum. Aslında kısacık bir şey bu söylemek istediğim ya da anlatmak istediğim şey. Bazen bize bir küçük küçük kağıtlara notlar yazılır, verilir. Ya da okuduğumuz bir kitabın içinden pat diye karşımıza bir not çıkıverir. Bazen de buzdolabının üstüne yapışkanlı kağıtla bırakılan mesajlardır notlar. Bunlar bizi heyecanlandırır, sevindirir. Bir de bunların beklendiği halde olmadığı, gerçekleşmediği ve o notların bulunamadığı zamanlar vardır. Bunlardan bir tanesini anlattığım kısacık bir yazım vardı. Blogda da yayınladım. Not. Eve geldiğinde dudaklarını yol boyunca ısırdığını fark etti. Evde olmanın rahatlığıyla kalbine oturan kaya parçası kalkıp gözlerine fırlattı kendini. Bardaktan boşanırcasına bir yağmur başladı ansızın. Tüm odaları teker teker dolaştı. Balkona çıktı, tekrar içeri girdi. Koltuğa atar gibi bıraktı bedenini. Beyninin içinde binlerce piyano tuşuna teker teker basılıyordu sanki. Sonra birden aklına bir şey gelmiş gibi yerinden fırladı. Masanın üstündeki kitabın sayfaları arasında bir şey olup olmadığına hızla baktı. Masa üstüne süratle göz gezdirdi. Yatak odasına koştu sonra, yorganı kaldırdı, yastıkların altını kontrol etti. Komodinin üstüne de baktıktan sonra banyoya koştu bu sefer. Aynada buhar sonrası yazılan bir yazı var mı diye baktı. Umutsuzca dolaba ve çekmecelere de bakındıktan sonra heyecanı sönmüş halde tekrar koltuğa çöktü. Tüm bu koşturmacaya sebep belki bir not bırakmıştır umudunu yaratan sahneyi hatırladı. Romantizm her şeyi alıp gitmişti bir kez daha. Hayatınızda güzel notlarla karşılaşmanız dileğiyle. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.